Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir Müslüman burçlara inanabilir mi? Eğer Müslüman burçların insan üzerinde etkili olduğunu düşünerek burç araştırması yapıyorsa bu şu anlama geliyor. Allahu Teala'nın yaratması dışında etkili bir nesne var demek. Allah yaratır, sebepleri Allah yaratır ve bu sebepler çalışmaktır, mikroptur vesairedir. Ama burç Allah'ın yarattığı sebeplerden birisi değildir. Dolayısıyla burca inanan birisinin iman sorunu olabilir. Allah muhafaza buyursun. Bunun dışında bir kültür olarak herkes bakıyor, ben de burca bakayım dese inşallah bu imanla ilgili bir olumsuzluk oluşturmaz ama günah muhakkak oluşturur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.